İlk telefonumuzu alıyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı günler. Buyurun efendim.
Hocama bir soru soracaktım.
Dinliyorum. Dinliyorum. Hayırlı günler.
Hocam, hocam sağ ol, iyi günler sana.
Buyurun efendim.
Çok ulaşmaya çalıştık ama en sonunda ulaşabildim. Çok sevindim.
Bugüne nasipmiş. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet hocam. Şey diyecektim hocam. Anneme babamdan mesela miras kal. Anneme babasından miras kalmıştı. Mesela bahçelerde.
Evet.
O parayla mesela 5 lira falan civarında. Ondan kurban olur mu diye soracaktım.
Kim için keseceğiz kurbanı?
Annem kendine kesecek yani babasından o.
Babasından olan parayla, miras parasıyla kurban kesilir.
Evet.
O para artık kendisinindir. Kurbana yetiyorsa, imkanı varsa kurbanını keser.
Mesela 5 lira kadar hocam da ama şey demişler mesela hoca demiş ki ondan demiş arkasından gelir olmayırsa kurban olmaz demiş.
Ya geliri olur olmaz, kesme imkanı varsa kestiği kurban, kurban yerine geçer. Vacip olan kurban yerine geçer. Ama kes
Ha, yani evet o arkasından gelir olmadı için demişler de o yüzden sorayım dedi.
olur olur. Olur, kurban kendisi için kesebilir.
Ne? Ha, hocam bir de şey sor mesela birkaç tane tas sorun var da yani.
Efendim?
Birkaç tane tas sorun var yani demek istedim. Sorabilir miyim?
Buyur, dinliyorum. Heh.
Eşim bana dedi, eşimle şakalaşıyorduk da eşime dedim ki seni boşarım dedim. Eşim de demez mi bana? Ben de seni boşarım dedi. Onun için nikahımız düşmüş müdür? Nikah olur, gerekiyor mu bize?
Düşmemiş de oynamayın böyle, şakalaşmayın. Bu yanlış. Böyle şaka olmaz.
Evet dedim doğru zaten. Dedim doğru. Hep seni dinliyorum zaten.
Tabii.
Senin her şeyin aklında benim hocam da.
Allah razı olsun. Peki, diğer.
Ha, şey diyecektim. Haceme mesela kalemli Kur'an'la kalemli Kur'an-ı Kerim var ya onunla hatim yapmış olsam hatim olur mu?
Evet. Olur tabii, niye olmasın? Daha da sağlam olur.
Ha,
Çünkü daha güzel okuyor. Biz de dinliyoruz.
evet. Evet. Bak bir de annemle mesela babam var. Babamın oğulları, torunu babama beddua ediyorlar. Annem de onlara kızdı dedi ki sizi dedi cenazeye getirmek istemiyorum dedi. Onlar da dediler ki cenazede müzik yaparız, eğlence yaparız dediler. Bunu aydınlatmanı istiyorum ne olur diye.
Ya bu bir şakalaşma olmuş. Bundan dolayı gündeme getirmeye de gerek yok. Yani,
Yok zaten kavgalılar hocam, kavgalı konuşmuyorlar da.
ha, kavga ederek böyle söylüyorlar.
Evet kavga ederek oldu. Beddua ediyorlar babama da. Allah babam zaten rahatsız. Allah belanı versin dediler. Annem de niye öyle diyorsunuz mesela yarın bir gün sizin olacağınız belli mi dediler.
Tabii.
Yok beddua edince annem dedi ki sizi cenazeye getirmeyeceğim deyince biz de evlerinde zaten kapıda eğlence yaparız, davul çalarız dediler yani.
Anladım.
Yani ölümün arkasından eğlence yapılmaz, davul çalınmaz, sevinilmez, ölünün günahları, ayıpları konuşulmaz. Ama bir de babası bunların hiç ibret almamışlar, ders almamışlar, torunları, dedeleri ya da babaları.
Evet.
Allah ıslah etsin, büyük günaha giriyorlar.
Evet.
Durduk yere dilleriyle günah kazanıyorlar. Ortada hiçbir şey yok. Ama bunu yapmış gibi de günah oluyor onlara.
Evet. Evet.
Annenizin dediği doğru, ikaz edebilir.
Evet.
Kendileri bilir, gelir ya da gelmez.
Anam zaten getirmem dedi. Mesela ben ölmüş olsam dedi, siz de getirmeyin dedi. Yani bizim de gelin var dedi, getirmem ben dedi. Yaklaştırmam yanlarına dedi.
Ama o da yanlış. Yani ben öldükten sonra cenazeme gelmeyin lafı doğru değil. Bundan vazgeçmek lazım.
Ama hocam çok, çok ağır geldi ya anneme gücüne gidince.
Bak değildi. Öyle de ölünceye kadar ne kadar efendim sular akacak, dereler akacak bilemiyoruz ki neler değişecek. Belki o adam tövbe edecek, o insan hayırlı biri olacak.
Evet evet.
Bir başka, o onlardan belki önce ölecek. Bunları böyle söylemenin hiçbir manası ve mantığı yok.
Ha, o da
Bunlardan dolayı tövbe ederse Allah tövbeleri bağışlar, affeder.
he.
Biz de affederiz onları.
Ha.
Cenazeme gelmeyin, getirmem demek lafı da doğru değil.
Ha, annem için mi dedim hocam?
Evet, o da demesin öyle.
Ha, o dedi yani demedi olur da. İşte hocam onun için dedim çok sevindim. Babam da çok rahatsız hocam. Hiç doktorları getirmedik, el etmedik henüz kalmadı da.
Allah şifa versin.
Ona da bir vallahi dua edersen çok razı oluruz.
Rabbim şifa versin, sizlere bağışlasın.
Amin.
Selam söyleyin benden de.
Amin.
Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.